Bakışına hiç bakabildin mi? Yani böyle nasıl bir platform? Şimdi ben böyle bir şey yapıyorum. Öğrencilerimle neresinde olursa olsun görüşüyoruz.
Hı hı.
Yani hiç bakabildin mi? Nasıl bir uygulama?
Hocam bakabildim ve çok hoşuma gitti açıkçası. Yani derslerin haricinde öğrencilerin odağını bir yerde toplayabilmek bence önemli. Çünkü en büyük problemlerimizden birisi o odaklanma üniversiteye hazırlanırken bu dönemde. Hani orada gördüğüm kadarıyla makaleler de vardı. Hem beyinlerini boşaltabilmek için, rahatlayabilmek için o platforma girip okuyabilecekleri, hem bu şekilde bizimle onları buluşturabilmeniz, yani mezun öğrenciyle üniversiteye gidecek öğrenciyi aynı paydada buluşturabilmek de bence çok önemli. Ve teşekkür ederim. Bence çok güzel bir şey yapıyorsunuz.
Evet, çok teşekkür ediyorum. Şimdi Umay'cığım çok güzel sohbet ama bizim genelde programımızda soracağımız sorular bu kadar oluyor. Senin eklemek istediğin, son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Hı hı. Hocam var, ben şunu söylemeyi unuttum. Üniversiteye hazırlanırken bence sporu ve kendilerine özel zevklerini bir şekilde hayatlarına katsınlar. Onu hep göz ardı ediyoruz, hep görmezden geliyoruz. Kendimize hiç vakit ayırmıyoruz. Biliyorum zor, biliyorum aileler istemeyecek, muhtemelen hocalarınız da istemeyecek. Ona vakit ayırma, gel ders çalış, kampa gir, çocuğum özel derse git, çocuğum otur dersini çalış olacak ama biz üniversiteye hazırlanırken birçok öğrenci odaklanma problemi yaşadığı için ilaç kullanıyordu. Yani birçok öğrenci psikiyatriden yazılı bildiğiniz ilaç kullanıyordu üniversite sınavına hazırlanırken. Aslında ona bence hiç gerek yok. Haftada bir gün spor yapsalar hem o sporu üniversitede de kullanabilecekler. Burs alma ihtimalleri var okul takımlarında oynayıp. O spora yönelip yurt dışına onunla çıkma ihtimalleri var. Bunları kullanmak lazım ve bir şekilde de hani o vücudumuzdaki enerjiyi, kötü enerjiyi atabilmek lazım. Bence mutlaka bir spora ya da kendinize vakit ayırabileceğiniz bir alana yönelmelisiniz. En azından haftada bir gün dersin haricinde bir şey yapabilirsiniz yani. O kadar da kapaklanmaya gerek yok bence. Haftada bir gün ayırdığınız vakit size milyonlar el etmez. Öyle düşünüyorum.
Baban izin verir miydi sen spor yapacağım deseydin? O da burada.
Vermezdi, vermedi de. <laughs> Şikayet edeyim, vermedi, göndermedi.
Evet, yani demek
Ama yapılması gerekiyor hocam. Yani biliyorum o an çok telaşlı. Kimsenin şeyi olmuyor, mecali olmuyor, vakti olmuyor ama Orada bir şeyleri düşünüp, rahatlayıp, spor yaparken odaklanmayı öğrenip enerjinizi attığınızda bu sefer geri kalan zamanınızı daha iyi değerlendirebiliyorsunuz. Yani ders yaparken aklına gelecek o farklı şeyi, hayat kaygısını, gelecek kaygısını spor yaparken düşün. Derste derse odaklan gibi. Öyle düşünüyorum.